Herkese iyi akşamlar. Bugün PicsArt ile fotoğraflarımızı düzenleyeceğiz ve PicsArt'ın, yani başkalarının hazırladığı hazır efektleri kendi fotoğraflarımıza aktaracağız. Böyle kendimiz uğraşmayacağız. Ve PicsArt ücretli, yani PicsArt hala ücretli sananlar var. O kadar ücretsiz ücretsiz dememe rağmen. Yani PicsArt'ı indirdiğiniz zaman ekrana şöyle bir şey çıkıyor. üç gün boyunca ücretsiz ücretsiz deneme yazıyor. Onu çarpıya bastığınız zaman yukarıda zaten ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz. Bu üç gün deneme süreci, siz yani paralı olan kısmı almak isterseniz üç gün boyunca deneyebilirsiniz demek istiyor. Olay bu yani. Şimdi PicsArt'a girdim ve ben de ücretli bir şekilde almadım. Yani şu an bedava olan kısmını göstereceğim size. İlk olarak bakın üstünde sarı bir şekilde şunlar yazan kısımdakileri direkt fotoğrafımıza aktarabiliyoruz. Ama mesela bunlar fotoğraf. Bunları bu şekilde fotoğrafımıza aktaramıyoruz. Şöyle göstereyim size. Bakın aramaya yazdığımız şekilde yanında üçgen olanlar şunlar. Bunları fotoğraflarımıza aktarabiliyoruz. Şöyle mesela ne yazayım ben buraya? Bakın istediğim bir şeyi yazıyorum. Basıyorum üzerine. Ve bakın yanında üçgen tarzı şeyler olanları fotoğrafıma aktarabiliyorum. Çok güzel bir şey. Yani direkt fotoğrafımız bu şekilde oluyor. Hangisini yapayım mesela? Şunu yapalım. Bakın dene diyorum. Fotoğrafımı seçeceğim şimdi. Ve direkt bakın alttan hani değiştirebilirsiniz tabii bunları. Ama hazır olarak sonraki diyorum. Bakın. O kişinin hazırladığı bütün düzenlemeler benim fotoğrafıma otomatik olarak geçiyor. Ben bunu yapayım mesela, değiştiriyorum. Biraz açayım ben. Şöyle. Şu an bu fotoğraf bitti. Sonraki diyorum. Ve kaydedeceğim bunu. Evet. Bunu kaydettim mesela ben. Daha sonra bakın. Şöyle aşağı doğru indiriyorum. Farklı farklı bir sürü model var. Şöyle. Bunları da aynı şekilde fotoğrafınıza aktarabilirsiniz. Şimdi başka bir şey göstereyim.
Tabii tek tek kendiniz de hazırlayabilirsiniz. Ama bence buna gerek yok. Çünkü hazırlanmış olanlar çok güzel. Ben direkt buradan be- beğeniyorum mesela kafama yatanı. Fotoğrafımı aktarıyorum. Instagram'da paylaştıklarım da genelde bu şekilde, yani buradan ilham alıyorum <laughs> çok çok fazlasıyla. Hangisini yapalım mesela vintage yazdığım zaman? Şu çok hoşuma gitmişti ama mesela bunda kullanılan efektler ücretli. Bakın şu ücretli mesela. O yüzden bunu eledim. Şöyle hangisini yapalım? Şu da hoşuma gitmişti benim. Şu nasıl? Bunu yapalım mesela. Dene diyorum. Fotoğrafımı seçeceğim. Yani şu anda rastgele yaptığım için, önceden hazırlamadığım için uymayabilir fotoğraflar. O yüzden kusura bakmayın. Şu bulanıklaştırmayı azaltayım ben. Sonraki diyorum. Bakın yazıyı da ekleyeyim. Yine sonraki diyorum. Buradan tabii değiştirebilirim yine. Bu daha iyiydi yine. Sonraki diyorum ve kaydediyorum bunu da. Bu ikincisiydi. Arama yerlerine yazdıklarımı yazıp siz de bu şekilde aratabilirsiniz ya da ne istiyorsanız, yani fotoğrafınızda nasıl bir değişiklik yapmak istiyorsanız. Şimdi başka bir şey yapalım. Bu ayna görüntüsü için Instagram'da son paylaştığım fotoğrafta. Bakın burada bir sürü seçenek çıkıyor önümüze. Bakın şöyle. Ve şu çok hoşuma gitmişti benim. Şimdi size göstereceğim onu bahçede. Şunu da yapabilirsiniz. Bu çok güzel. Şöyle iniyorum. Siz bunları detaylıca incelersiniz zaten. Ben bir tanesine yapayım şu anda. Dene diyorum. Şunu alayım. Şöyle. Fotoğrafı kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Sonraki diyorum. Bakın. Ücretli olan efekt kullanmış. Ben ücretsizlerden birini seçeceğim. Şunu seçiyorum. Biraz sonra size efektlerinden de biraz göstereceğim. Sonraki diyorum. Çok fazla sarı oldu tabii ama neyse. Bunu da bu şekilde kaydettim.
Bakın yaptığım iki dakikada fotoğrafı buraya aktarıyorum. Düşünsenize yani A V M'de rastgele aynanın karşısında fotoğraf çekiliyorsunuz ve buraya gelip direkt fotoğrafınızı fıstık gibi bir hale döndürüyorsunuz. Daha sonra bunlar bu şekilde. Bunları kendiniz incelersiniz daha sonra diye düşünüyorum. Daha sonra ana sayfaya geliyorum. Ben böyle gün içinde sıkıldıkça falan PicsArt'ın ana sayfasına girip karıştırıyorum. Böyle. Belki farklı ve güzel şeyler çıkar ortaya diye. PicsArt şöyle yazıyorum mesela. Bu şekilde yazıyorum. Böyle yazdığım zaman karşıma bir sürü hazır ayarlar çıkıyor. Buradan mesela beğendiğimi aktarıyorum fotoğrafıma. Şu neymiş mesela? Bakın. Nasıl olur bilmiyorum ama şunu da bir deneyeyim. Tabii her fotoğrafınıza uyacak diye bir şey de yok. Sonuçta kendi fotoğrafına göre hazırlıyor insanlar. Tabii bu biraz da ev fotoğraflarına uygun olduğu için çok olmadı. Daha sonra şöyle iniyorum, iniyorum. Farklı farklı güzel şeyler oluyor bence. Şunu seçeyim mesela. Bu da hoş duruyor. Bakın. Şunu seçtim diyelim. Sonraki diyorum. Değişik bir şey oldu. Ben değiştirdim tabii yine biraz. Bakın. Bayağı estetik bir şekil çıktı ortaya bence. Şimdi size biraz efektlerinden bahsedeceğim. Buradan çıktım artık. Artıya basıyorum. Şuradan fotoğraflardan birini seçeceğim. Şunu seçiyorum. Bakın burada yedi gün ücretsiz deneme kısmı var. Sizde direkt böyle çıkıyor ama bunu çarpıya bastığınız zaman kullanabiliyorsunuz. Şimdi buradan bunu kullanmayayım. Ya aslında PicsArt çok geniş. Şu an <laughs> kafama rastgele bir sürü şeyler geliyor ama bunu bir, iki, üç, dört olarak başka başka çekeceğim daha sonra. Şu an hazır ayarları göstermiştim sadece. Şimdi buradan şu kısma geliyorum. Bakın. Daha vintage fotoğraflar için şunu kullanabilirsiniz. Ve şuradan azaltabiliyorsunuz. Pardon, soldurmadan azaltabiliyorsunuz. Ne kadar kullanmak istiyorsanız. Şöyle taneci arttırabiliyorsunuz. Bu vintage bir fotoğraf. Bakın tek tıkla bile direkt vintage'laştı fotoğraf. Daha sonra Bu ücretli. Şu çok güzel. Bakın bu da çok güzel. Şöyle beğendiklerimden, ücretsiz olanlardan göstereyim biraz. Bu da tanecik ekliyorsunuz. Mesela bir tane uygulamak diyorum ve devam ediyorum. Yani tanecikten sonra başka bir düzenleme yapacağım. Bu şekilde yapıp yapıp kaydedebilirsiniz. Bakın iki işlemi birden yaptım ve tekrar devam edeceğim diyelim. Tekrar yapıyorum. Yani aynı anda iki tanesini yapamadığım için ayrı ayrı yapıyorum. Bakın bu da çok güzel oldu bence. <laughs> Bayağı beğendim. Başka neler olabilir? Daha sonra fotoğraf ekleyip fotoğrafı da nasıl diyeyim? Üzerine fotoğraf ekleyip kendiniz de değiştirebilirsiniz. Bakın şöyle hazır ayarlar. Ve şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Aramaya geldim. Düz bir fincan mesela bir kupa çektiniz. Kendiniz beğendiğiniz bir fotoğrafı düz, içi boş olabilir. Koyuyorsunuz ve üzerine süslü süslü desenler yapıyorsunuz. Bu kadar. Şuradan göstereyim size. Direkt böyle yazarsanız yok, çıkmadı bundan. Şunu yapalım mesela. Şunu seçeyim. Dene diyorum. Biraz farklı yapmış sanki ama çok hoşuma gitmedi bu benim açıkçası. Çok soluk yapmış gibi. <laughs> Kendiniz de direkt arayıp çıkartmalardan seçip ekleyebilirsiniz bu arada. Ben genelde bu bunu arayarak yapmıyorum. Direkt fotoğrafın üzerine uyacak şekilde basıyorum, yapıyorum. Ve şöyle bir şey de yapabilirsiniz. İlla hani ana sayfaya sabit kalmak zorunda değilsiniz. Diyelim ki bir kişi var. Mesela atıyorum beğendiğim, nasıl diyeyim? Şuna bastım ya ben. Şunu beğendim diyelim ben. Bu kişinin profiline giriyorum. <laughs> Ve böyle başka başka güzel şeyler paylaşmış mı diye bakıyorum. Bunu da yapabilirsiniz. Bu PicsArt. Mesela özellikle PicsArt'ta çok güzel şeyler oluyor. Bakın şu da çok güzel. Böyle arayarak çok farklı fotoğraflar elde edebilirsiniz. Sadece ana sayfada dolaşarak. Ve iki üç dakikanızı ya alıyor ya almıyor. Bu şekilde. Hoşça kalın.